Merhaba, Suna Kıraç Kütüphanesi İstanbul'u Dinliyorum podcast serimize hoş geldiniz. Ben Suna Kıraç Kütüphanesi'nden Naz Özkan. Şehirlerin Kraliçesi İstanbul'u konuşacağımız podcast serimizin bu ayki konuğu Yenişehirlioğlu. 1968 yılında Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'ni bitiren Yenişehirlioğlu, arkeoloji ve sanat tarihi öğrenimi gördüğü Paris Sorbonne Üniversitesi'nden 1971 yılında mezun oldu. Aynı üniversiteden İslam Arkeolojisi ve Sanat Tarihi dalında yüksek lisans ve doktora derecelerini aldı. 1975-86 arasında derecelerini aldı. 1975-86 arasında Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yaptı. 1986 yılında Amerika'ya giderek Ahan İslam ve Mimarlık Araştırma Programı'nda çalışmalar yürüttü. 1990 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde profesör olan Yenişehirlioğlu, Cambridge Üniversitesi Şarkiyat İncelemeleri Fakültesi'nde konuk öğretim üyesi olarak bulundu. Türkiye'ye döndükten sonra 2003 yılında Hacettepe Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünde ders verdi. 2003 yılında geçtiği Başkent Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde kurarak dekan oldu. Profesör Yenişehirlioğlu 2014 yılında kurarak dekan oldu. Profesör Yenişehirlioğlu 2014 yılında Koç Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünde öğretim üyesi olarak üniversiteye bağlı VEKAM'ın direktörlüğünü üstlendi. Akademik görevinin yanı sıra UNESCO Kültür Mirası Ulusal Komitesi üyeliği ve Anadolu Sanat Tarihçileri Derneği Başkanlığı da yapan Profesör Yenişehirlioğlu'na 1991 yılında Fransa Derneği Başkanlığı da yapan Profesör Yenişehirlioğlu'na 1991 yılında Fransa Kültür Bakanlığı tarafından Sanat ve Edebiyat Şövalyesi Nişanı, 1992 yılında ise Adelaide Ristori Ödülü verilmiştir. 2022 yılında Fransız Cumhurbaşkanlığı Ulusal Hizmet Şövalyeliği payesi almıştır. Tarihi Ottoman Heritage, Ali Saim Ülgen çizimleriyle Mimar Sinan Yapıları, Works of Architecture Sinan, Drawings by the Ali Saim Ülgen isimli kitapları yayınlanan Yenişehirlioğlu, çeşitli dergi ve kitaplara makaleleriyle katkı vermiştir. Filiz Hanım ile bugün konuşacağımız konu ise İbrahim Paşa ve At Meydanı'na diktirdiği heykellerin hikayesi. Hoş geldiniz Filiz Hanım. Heykellerin hikayesi. Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu davet için.
Evet, ben öncelikle yoğun programımızdan fırsat bulup podcastlerimize destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Sonunda bir araya gelebildik diyebilirim. <laughs>
<laughs> İstanbul için bir araya gelinir. <laughs> İstanbul için bir araya gelinir. <laughs>
Koç Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünden podcast serimize konuk olan ilk hocamızsınız. Bu da benim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Bugün sizinle epey bir eskilere gideceğiz. 16. yüzyıla gidiyoruz. Muhteşem Süleyman'ın, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın hüküm sürdüğü hipodroma, yani at meydanına konuk oluyoruz. Ve elbette Kanuni Sultan Süleyman dendiğinde akla ilk gelen isimlerden birini, Osmanlı tarihinin en ünlü vezir-i azamlarından Pargalı İbrahim Paşa'ya odaklanıyoruz. Dilerseniz ilk sorumuza başlayalım.
Tabii, buyurun.
Bugün Yunanistan sınırları içinde bu paşanın yolu ne zaman ve nasıl İstanbul'a düştü?
Şimdi biliyorsunuz Osmanlı sisteminde bir devşirme sistemi var. Bu özellikle Balkanlardaki Hristiyan ailelerden alınan çocukların doğrudan doğruya Türkleştirilmesi ve Müslümanlaştırılması sistemini oluşturuyor. Ve bu sistem içerisinde de doğrudan doğruya yönetici veyahut da askeri sınıf olarak ilerliyorlar mesleklerinde. İbrahim Paşa da böyle bir devşirme miydi yoksa olarak Manisa yakınlarında dul bir kadına satılan bir Yunanlı çocuk muydu yahut Arnavut muydu? Bu çok net değil. Tarihi yazılı kaynaklardan bunları bulamıyoruz, tarihçiler bulamıyor. Ama esas önemli olan tabii bu sistem içerisinde herhalde eli yüzü düzgün, akıllı bir çocuktu ki bu tür çocuklar çünkü genelde saraya veriliyor, Enderun'a ve sarayda yetişiyorlar. Damat, yani daha damat değil tabii, İbrahim Paşa da yahut o zaman Pargalı İbrahim de Kanuni Sultan Süleyman'ın yanına şehzadeyken arkadaş olarak veriliyor. Herhalde aşağı yukarı yaşları da benzer. Ve bu arkadaşlık çok derin bir arkadaşlığa neden oluyor ve devam ediyor. Dolayısıyla Damat İbrahim Paşa'nın düşüncelerine de Kanuni'nin önem verdiğini biliyoruz.
1526 Mohaç Savaşı Osmanlı tarihinde çok önemli bir dönüm noktası. Macaristan'ın büyük bir bölümü Osmanlı hakimiyetine giriyor bu savaş. Macaristan'ın büyük bir bölümü Osmanlı hakimiyetine giriyor bu savaştan sonra. Ve Vezir Azam artık oluyor bu. Yani bu savaştan önce zaten Vezir Azam oluyor İbrahim Paşa. Hayatı içinde ayrı bir önem taşıyor. Peki neden bu savaş İbrahim Paşa için önemli? Neden hayatını değiştiriyor?
Şimdi tabii aslında yine Osmanlı sistemini düşünecek olursak bütün savaşlar sadrazamlar için çok önemli. Çünkü sadrazamlık payesi padişahın yerine de ona hareket etme ve padişahın gerektiğinde mührünü taşıma yetkisi veriyor. Dolayısıyla ve çok büyük bir güç sağlıyor o kişiye. Tabii padişahla beraber bir fetihte bulunması ve Macaristan gibi çok geniş toprakları olan ve de Orta Avrupa'ya açılan bir ülkenin de ikisi de Orta Avrupa'ya açılan bir ülkenin de ikisinin beraber fethedilmesi ve bu fetihte göstermiş olduğu başarılar İbrahim Paşa'nın onu büyük bir olasılıkla statü olarak da yükseltiyor muhakkak ki.
Bu savaşın bir önemi de şu, Macar Kralı Mattia Koyvano'ya ait heykelleri, Apollon, Herakles ve Afrodit olarak bugün bildiğimiz heykelleri İstanbul'a getiriyor. At Meydanı'nda sergiliyor. Tam olarak neydi amacı burada İbrahim Paşa'nın?
Şimdi tabii bunu ancak yorumlayabiliyoruz. Kendi anıları yok bu konuda. Yorumlayabiliyoruz. Kendi anıları yok bu konuda. Ben şöyle yorumluyorum. Şimdi tabii bu bilgiyi biz biraz daha geç tarihli, yani Peçevi tarihinden öğreniyoruz. Ve Peçevi tarihi heykellerin at meydanına Peçevi tarihi heykellerin at meydanına getirildiği tarihten daha geç bir tarihte yazılmış. Ama Peçevi diyor ki bunları İbrahim Paşa getirdi çünkü bunlar garip ve acayipti diyor. Şimdi garip ve acayip terimleri Osmanlı yazarda değil, tam tersine o dönemde bunların ne kadar ilginç olduğu, farklı olduğu, başka bir kültürden geldiğini vurgulayan terimler bunlar. Bir şey acayip ve garipse o demek ki Osmanlı'nın ilgisini çekiyor ve bir başka kültürden gelen ilgisini çekiyor ve bir başka kültürden gelen anlaşılması gerekli bir veri haline geliyor diyorum ben. Şimdi İbrahim Paşa da bu heykelleri Hipodrom'a kendi sarayının önüne diktirmek üzere alıyor. Bunlar Budin Kalesi'nin kapısı, öyle anlatıyor Peçevi. Ve sadece bunları değil, aynı zamanda iki tane de büyük gümüş şamdan getiriyor. Bu şamdanları Ayasofya mihrabının iki yanına koyuyor. Heykelleri de Hipodrom'da kendi sarayının önüne diktiriyor. Şimdi burada şöyle bir sel olarak İstanbul şehrinin hafızasında var olan bir gerçek var. O gerçek nedir? O da At Meydanı ve Hipodrom'a baktığımız zaman başka ne var orada? İbrahim Paşa Sarayı'nın önünde, Hipodrom'da ne var?
Başka heykeller var.
Başka bizim trofi dediğimiz, yani hipodrom'da ne var?
Heykeller var.
Başka bizim trofi dediğimiz, yani ganimet olarak getirilmiş olan başka heykel niteliğinde eserler var. İşte ta Theodosius'un getirdiği, Konstantin'in Delphi'den getirdiği üç başlı ejderhalı sütun var. Ondan sonra Theodosius'un getirdiğini bildiğimiz Mısır'dan yüksek üzeri hieroglif taşlı obelisk var. Bunun gibi savaşlardan ganimet olarak getirilmiş eşyalar var. Dolayısıyla aslında İbrahim Paşa da bu geleneği devam ettiriyor bir yer. Budapeşte gibi bir, daha doğrusu Buda gibi bir şehir alındıktan sonra, Macaristan alındıktan sonra kaledeki bir heykeli getirip bu var olan tarihsel kronolojinin içerisine katıyor. Dolayısıyla bir yerde hem kendini hem de Kanuni'nin zaferini de aslında katmış oluyor.
Bahsettiniz biraz önce Peçevi, tarihçi Solakzade, John Sanderson, Hans Derschwam bize bu heykellerin biraz görünümleri hakkında bilgi veriyor. Figani ise bu dönemde heykelleri tepkiyle karşılayan halkın sesi oluyor. İki İbrahim geldi, biri putları yıktı, biri putları dikti deniyor. Peki İbrahim Paşa'nın idamından sonra bu heykellerin başına neler geliyor?
<laughs> Şimdi onu keşke bilseydik.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, aslında heykellerin başına fiziksel olarak ne geldiğini bilmiyoruz. Fiziksel olarak ne geldiğini bilmiyoruz. Ama heykellerin anısının nasıl devam ettiğini biliyoruz. Çünkü bu anı değişiyor bir şekilde. Şöyle değişiyor. Heykellerin aslında oraya yerleştirildiğini, at meydanına yerleştirildiğini anlatan belge döneminde Hollandalı Peter Koch'un gravüründen gördüğümüz belge. Yani biz oradan bu heykellerin işte Heraklius, Artemis ve Apollon olduğunu anlıyoruz. Daha sonra ise Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatını anlatan Hünername adlı el yazmasında, resimli el yazmasında bu figürler değişiyor. Aradan <laughs> 70 yıl geçtikten sonra ve bu figürler kafasında askeri kask olan böyle, ondan sonra bir kral görünümü ve yanında da eğilmiş iki adama dönüşüyor. 1526'da Pargalı bunları diktiriyor, At Meydanı'nda sergileniyor. İnsanlar bunu görüyor, geziyor ve Hünername tarihli olduğu için ve bu tarihlerde hikaye demek ki değişmiş. Ve heykeller kalmamış olsa bile heykellerin hikayesi devam etmiş ve mitolojik figürler tarihi figürlere dönüşerek yine hani Osmanlı'nın belki kazandığı zaferlere referans veren başka bir imgeye dönüşmüş.
Aslında burada benim ilgimi çeken ve hani insanların belki de kafasında soru işareti arayacak, yani bu daha önceden mesela Bizans İmparatorluğu'nun diktirdiği ya da Bizans İmparatorluğu'nun zamandan kalan bu heykellere hiçbir şekilde itiraz etmeyen, hiçbir şekilde negatif hani bir yorum ben duymadım açıkçası bugüne kadar, ne bir Osmanlı kaynağında ne de sonradan yazılan şehir tarihiyle ilgili kitaplarda. Ama bunlara büyük tepki gösteriyor. Sebep biraz Pargalı'ya olan düşmanlık olabilir mi burada? Ya da
Tabii tabii. Şimdi de söylediğiniz gibi şöyle alışık. Belki çok büyük hani üç boyutlu işte ne bileyim Rönesans şehirlerinde gördüğümüz heykeller gibi değil ama bir sürü heykel var ve bunlar tılsımlı da kabul ediliyor. Evliya Çelebi 336 tane tılsımdan söz ediyor. Tılsımlı heykelden söz ediyor İstanbul'da. Dolayısıyla insanlar buna alışık. Şimdi şeye baktığımız zaman, at meydanına baktığımız zaman insanların orada dolaştığı, gezdiği bir meydan orası, bir araya geldikleri bir yer. Ve buraya da şair esas Erzurumlu arkadaşlarıyla beraber geliyor, dolaşıyor, geziyor. Figani'nin de biraz böyle bir şey, biraz aykırı bir kişiliği var galiba. Sözünü esirgemiyor. İşte aslında Pargalı'ya iki kaside yazmış ve onları hediye olarak vermiş kendisine. Ondan sonra işte içiyor, geziyor ve büyük olasılıkla belki söylediği bir laf var, belki ona söylettirilmiş olan bir laf var. Ve böylece işte bir İbrahim putları kırdı, Hazreti İbrahim'e dikti diyerekten Pargalı'ya söylendiği bir söz Figani'nin başının gitmesine neden oluyor belki İbrahim Paşa tarafından ama öte taraftan tabii bu geri tepiyor. Ve büyük olasılıkla İbrahim Paşa'nın Kanuni ile olan yakın ilişkisi ve büyük olasılıkla entelektüel olarak da anlaşıyorlardı. Yani birçok şeyi tartışıyorlardı, konuşuyorlardı. Başka diğer bürokratları rahatsız ediyordu Kanuni'nin çevresindeki. Yani halkın bir tepkisinden çok burada yönetici üst yönetici sınıf arasında bir çekememezlik vardı belki ve bunu tabii çok rahat bir biçimde de Kanuni'ye şey yapamıyorlardı, ifade edemiyorlardı. Dolayısıyla bu da böyle bir tepki yaratmakta yararlı olmuş gibi duruyor. Evet.
Müziğin kendisine verdiği 12 görevi başarıyla tamamlayan güçlü Herakles ve aşk tanrıçası Afrodit, İstanbulluların görsel hafızasına neler kattı? İstanbullular bu mitolojik kahramanları nasıl algıladı?
Şimdi tabii sözünü ettiğiniz gibi Artemis mi yoksa Afrodit mi, o biraz tartışmalı. Artemis mi yoksa Afrodit mi, o biraz tartışmalı. Bazı araştırmacılar Afrodit diyor, bazı araştırmacılar Artemis diyor. Artemis biliyorsunuz okuyla, yayıyla böyle daha avcıların tanrıçasıdır. Şimdi İstanbullular bunu bir anı da yok. Ama şöyle varsayabiliriz. Demin de sözünü ettiğim gibi İstanbul'da çok kabartma heykeller var ve bütün bu heykellerin bir tılsımı var ve bunlar örneğin balıkçılar balığa çıkmadan önce, bir şey yapıyorlar, bir işte bu tılsımlı taşlara belki dua ediyorlar, belki hani günlük yaşam içerisinde hepimizin <laughs> yaptığı gibi iyi niyetlerini belirtiyorlar. Sonra tabii şöyle de düşünmek lazım. Her ne kadar başat kültür İslami bir kültür olsa da İstanbul'un nüfusu gayrimüslimlerin de çok olduğu bir nüfus. Dolayısıyla onların da kendilerine göre bir kültürel hafızaları var ve onlar da aynı şehri kullanıyorlar. Dolayısıyla heykellerle ilgili de efsaneler çok. Örneğin Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığı zaman bu At Meydanı'ndaki üç başlı ejderha heykelinin bir tanesinin mızrakla düşürmeye çalıştığı söyleniyor. Hatta bir minyatürü de var. Hatta bir minyatürü de var bunun. Fakat sonra o zamanın patriarkı Gennadius diyor ki bu tılsımlıdır. Bu yıkılırsa eğer fareler basar İstanbul'u diyor. Onun üzerine hiçbir şey yapılmıyor. Hani bunlar rivayetler, şehir rivayetler, şehir rivayetleri. Ama bunlar zaten bir nasıl diyelim kentlinin, her kentlide var olan rivayetler. Bunlar bir hafıza mekanlarının devamlılığını sağlayan veyahut kenti sembol haline getirmiş olan kimi öge ve dediğim gibi kentin tarihini oluşturan ögeler bütün bunlar. Dolayısıyla İstanbul'u da bunları At Meydanı dolaşılan bir yer. Herkes bunları görüyor, bakıyor ama hani nasıl içleştiriyor, kendisi bunu gördüğü zaman ne diyor, Peçevi gibi ne diyor, Peçevi gibi acayip ve garip mi diyor, yahut işte İbrahim getirmiş bunları koymuş, kimdir bunlar mı diyor. O konuda ayrıntılı bilgiye sahip değiliz ama dediğim gibi resimli el yazmaları üzerinden takip edebiliyoruz, biliyoruz bunları. Seyyahlar da çok fazla bundan söz etmiyorlar. Peter Koch'un gravürü bu açıdan çok önemli bizim için. Dolayısıyla İstanbullu aslında alışık bu tür şeylere. O nedenle kimine tılsım olarak bakıyor, kimine de acayip ve garip olarak bakıyor.
Keyifli sohbetimizi bitirmeden önce Beşi Bir Yerde bölümümüz için size İstanbul'la ilgili 5 soru sormak istiyorum. Biliyorum Ankara'dasınız ama belki de İstanbul'a dair böyle hatıralarınızı biraz daha böyle canlandıracak ya da geldiğinizde tabii yaptığınız aktiviteleri biraz böyle ya da uğradığınız yerleri size hatırlatacak sorular bunlar. İstanbul'da en çok hangisi?
<laughs> Evet, şimdi tabii daha az gider oldum kütüphaneye. <laughs> Ama İstanbul'a geldiğim zaman İstanbul Araştırmaları Enstitüsü Kütüphanesi'nde çok rahat çalışıyorum. Belki başkanı da arkadaşım yıllardır, hani çok daha kolay erişiyorum. Orada çalışmayı seviyorum.
Peki İstanbul'da öğrendiğiniz kitap hangisi?
İstanbul'u öğrendiğim kitap benim aslında Hilary Summer Boyd'un Türkçe'ye de çevrildi sonra Strolling Through Istanbul diye bir kitabı vardır. Ve o kitap şöyle iyidir. Bütün bölge bölge anlatır, yapıları anlatır, icabında hangi otobüsü alacağınızı size söyler. Yani bir şehir rehberi gibidir. Ve ben İstanbul'u o kitap sayesinde dolaştım. Yani aslında kitaptan yaşayarak tabii ki öğrendim. Zaten uzun yıllar yaşadım ve yaşamaya da devam ediyorum gelip gelerek. Ama o kitap iyi bir rehberdir ve İstanbul mahallelerini, yapılarını, tarihini gezerek öğrenmek isteyenler için bence rehber kitaptır.
Size göre İstanbul'a dair okunması gereken kitaplar hangileri peki?
<laughs> Şimdi tabii o kitaplar çok şöyle, çünkü İstanbul'un nesine dair.
Hı.
Yani coğrafyası var, tarihi var, kültürü var, anılar var, seyahat. Onun için ben daha kestirmeden gideyim. İstanbul'u için okunması gereken başlangıç için diyelim, Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisidir. Arkasından da Tarih Vakfı'nın çıkarmış olduğu İstanbul <laughs> Ansiklopedisidir. Bunlar güzel maddeler halinde ansiklopedisidir.
Bunlar güzel maddeler halinde İstanbul'u anlatan ve bütün İstanbul'u İstanbul yapan kişilere de değinen, fiziksel yapılara da değinen maddeleri içeren ansiklopedilerdir. Dolayısıyla bence bunlardan başlamak önemli.
Acaba <laughs> İstanbul'da hatırlatan yiyecekler hangileri uzaktayken İstanbul'dan?
Ay, lüfer balığı. <laughs> Lüfer balığı ve lakerda. Benim için İstanbul odur.
Yani
Lüfer balığının sadece yemek olarak hatırlatmaz, aynı zamanda onun yakalanma süreci de fiziktir. Çünkü lüfer balığı biliyorsunuz gece kayıklara konulan ışık lambalarla yakalanır. Oltaya gelir onlar ve Boğaz'ın ve Marmara'nın İstanbul şehri için en güzel görüntülerinden birini oluşturur. Bilmiyorum halen var mı? <laughs> Durur. Bilmiyorum halen var mı? <laughs>
Peki Filiz Hocam, sizi aldık. Bir döneme götürüyoruz. Hangi döneme gidiyoruz? Hangi dönem sizin için çok keyifli?
Ay, 19. yüzyıl. Ben 19. yüzyılı seviyorum.
Peki 19. yüzyılda da mı? Yani var aslında Üsküdar'da ama Arnavutköy Koleji'nde.
Bilirim hep çünkü orada yaşadım. Arnavutköy'de de oturdum.
Hı hı.
<laughs> 19. yüzyıl sonunda kolejde de olabilirim. Arnavutköy'de de dolaşabilirim. Beyoğlu'na da çıkabilirim. Tiyatrolara da gidebilirim. Kayık sefaları da yapabilirim. Mesire yerlerine de gidebilirim. Hepsini yaparım.
19. yüzyılda İstanbul ayrı bir güzel bence yani. Bir ayrı bir hareketli, ne bileyim, birçok şey oluyor, birçok değişiklik var.
Evet, evet.
Keyifli bir dönem gerçekten.
Hem öyle hem de böyle belki duyguların daha rahat yaşandığı bir dönem gibi geliyor bana. Yani daha rahat yaşandığı bir dönem gibi geliyor bana. Yani duygular derken biraz böyle güzel duygular, bir şehri yavaş yavaş yaşamanın insana verdiği zevk. Sanki bütün onlar 19. yüzyılda varmış gibi geliyor.
Sevgili Filiz Hanım, sevgili Filiz Hocam, bize iken maktul olan Kanuni Sultan Süleyman'ın vezir-i azamı Damat İbrahim Paşa'nın hikayesini anlattınız. Bizimle Paşa'nın Macaristan seferinden sonra beraberinde getirdiği At Meydanı'nda bulunan sarayının şimdiki Türk İslam Eserleri Müzesi'nin önünde sergilenen Yunan mitolojisinden tanrı ve tanrıçaları gösteren heykellerin İstanbul'daki maceralarını paylaştınız. İstanbul'da sergilenen ve büyük olay yaratan heykellerin İstanbulluların görsel hafızasına kattıklarından, halk arasında nasıl algılandığından bahsettiniz. Podcast serimize destek verdiğiniz için ve bu latif sohbetimiz için çok teşekkür ederim. Dilerim başka projelerde bir araya geliriz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Projelerde bir araya geliriz.
Ben de çok teşekkür ederim. Değişik bir konuyu tekrar İstanbullulara hatırlatmış olduk böylece. Sağ olun.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz VEKAM Direktörü Profesör Doktor Filiz Yenişehirlioğlu idi. Kendisiyle 16. yüzyıla gitti ve Kanuni Sultan Süleyman devri veziri Mohaç Meydan Muharebesi'nden sonra Budin'den getirdiği ve sarayının bahçesini süsleyen 3 heykelin İstanbul günlerini ve halkın heykellerle ilgili fikirlerini, gösterdikleri tepkileri ve heykellerin İstanbul silüetine yaptıkları katkılardan ve etkilerden bahsettik. 16. yüzyılda Muhteşem Süleyman'ın hüküm sürdüğü İstanbul'da çok uzaklardan gelen, Muhteşem Süleyman'ın hüküm sürdüğü İstanbul'da çok uzaklardan gelen, İstanbul'da dedikodu kazanlarını kaynatan İbrahim Paşa'nın heykellerine dair gerçekleştirdiğimiz sohbetimizi Spotify'dan dinleyebilirsiniz. İstanbul'u dinlemeyi, İstanbul'a bakmayı, İstanbul'u okumayı unutmayın. Bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğiyle.